Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size ÖSYM'ye yakın bir türev sorusu çözeceğim. Yani A Y T'de çıkabilecek. Ee, hemen verilenlerden çözüme bakalım. Aşağıda reel sayı kümesi üzerinde tanımlanmış parabol olan f ve d, f ve doğrusal olan g fonksiyonlarının grafikleri eksenleri farklı dik koordinat düzleminde gösteriliyor. Buna göre f türev x'in a eşittir altı için değeri kaçtır? Şimdi eksenler dikkatimi çekiyor. Y verilmiş burada, A verilmiş, bir de burada A'ya X verilmiş. Hmm. Öncelikle parabol denklemimizi yazalım. Y eşittir B çarpı A eksi iki yazıyorum. Karesi yazıyorum tabi bunu. Şimdi A eksi kare yazdım. Çift katlı kökten gelme. Ee, B'nin değerini nasıl bulacağım? Parabol sıfıra sekiz noktasından geçiyor. O zaman B'nin değerini nasıl bulurum? A yerine sıfır yazıyorum. Y yerine de sekiz yazıyorum. sekiz eşittir B çarpı A yerine sıfır yazdığımda eksi ikinin karesi geliyor. Oradan da B'nin değeri iki geliyor arkadaşlar. Sonrasına bakıyorum. Ee, yazacağım denklem Y eşittir iki çarpı A kare eksi dört A artı dört. Ardından doğru denklemimize bakıyorum. Doğru denklem nasıl yazılıyordu? Bir noktayı bulabilirim. Bir de eğimi bulsam doğru denklemimi de yazabilirim. Öncelikle eğimi bulalım. altıya iki. Lakin azalan bir durumda olduğu için eksi üç oluyor eğimi. Yani altı bölü iki değil, e, altı bölü iki üç azalan olduğu için eksi üç yazıyorum. Ardından bir tane nokta belirlesem kendime yeterli. ikiye sıfır noktasını alıyorum. Dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Burada y ekseni yerine a geçiyor. O zaman a eksi sıfır yazıyorum. Eşittir. Eğim eksi üç çarpı x eksi iki yazıyorum. Buradan a değerim eksi üç x artı altı geliyor arkadaşlar. Şimdi iki tane denklem belirledim ben. Birisi bu. Birisi de bu. Ben bunların ikisini de türevini alayım. Türevini aldığım zaman dy bölü dx pardon dy bölü da çarpı da bölü dx oluyor. Önce dy'nin da'ya göre türevini alırsam e, iki içerisine dağıtılmış hali direkt türev alacağım. Ya da direkt içerisinin türevini normal alayım. Öyle yazayım. Zaten iki ile çarpılmış hali olacak. iki a eksi dört geliyor buradan. Çarpı diyorum. A'nın x'e göre türevini aldığım zaman eksi üç de geliyor buradan. Tamam, çok güzel. Bu değerleri de buldum. Şimdi Burada bir sadeleştirmeye gideceğim. D A'lar sadeleşiyor. Dy bölü dx kalıyor. Dy bölü dx eşittir. Aslında f türev x'tir. Türev operatörüdür bu. E, eksi altı çarpı üç ile eksi üç ile ikiyi çarptım. Eksi altı yazdım. Sonra iki a eksi dört yazdım. Benden ne istiyor? A eşittir altı için f türev x'in değeri. A yerine altı yazıyorum. altı kere iki on iki. on iki eksi dört sekiz yapar. sekiz çarpı parantez içerisinde eksi altı da eksi kırk sekiz yapar. Cevap Bursa arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.